Sadece seni ve Anş'ı düşünüyorlar. Ben de sürekli sizi düşünüyorum. Neredesiniz?
Yaş. Yaş. Anne, iyileştin mi? Ben hemen gidip doktor amcayı çağıracağım. Doktor amca, doktor amca, annem şimdi kendine geldi. Çabuk gelin.
Hemşire! Enjeksiyonu ver.
Amca, amca, annem az önce uyandı.
Uyandı mı?
Tansiyonu henüz normale dönmemiş. Onu iğneyle tekrar uyuttum.
Peki.
Hastanın bir süre dinlenmesi gerek.
Doktor, ilaçları getirmiştim.
Hemşire.
Ben anlamadım. Doktor ne dedi öyle amca? Daha yeni uyanmıştı. Neden yine uyudu?
Annen şu anda iyi. Biraz dinlenmeye ihtiyacı var. O yüzden uyuyor. Ayağa kalkınca çok daha iyi olacak, tamam mı?
Söz mü?
Merak etme.
Arti asla Praşant'a geri dönmeyecek. Onu asla affetmeyecek. Aksini nasıl düşünebilirsin? Arti ölür, kendini bir mabede kapatır ama asla Praşant'a geri dönmeyi kabul etmez.
Prashant'ın oğluna dokunmasına bile asla izin vermez. Prashant'ın gölgesini bile çocuğuna yaklaştırmaz o.
Sanırım unutuyorsun Şoba. Anş Prashant'ın öz oğlu.
Hayır. Prashant'la Ansh'ın hiçbir bağı yok. Ansh Yaş'ın oğludur. Hiç şüphen olmasın. Yaş çok yakında karısını ve Ansh'ı bulup geri alacak. Yaş'ın sesinde bugün Arti ve Ansh'la ilgili öyle bir acı, endişe ve şefkat vardı ki. Prashant da bunlara hiç tanık olmadık. Ve bundan sonra da olmayacağız.
Amca, senin telefonundan babamı arayabilir miyim? Eğer çağırırsam bizi almaya gelir.
Ama numarasını bilmediğini söylemiştin.
Şimdi hatırladım.
Emin misin?
Evet.
Al bakalım.
Hazır mısınız?
Bir dakika. Bir dakika. Arti arıyor olabilir.
Tamam.
Alo? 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 Arti? Sesini hiç duyamıyorum. Alo? Alo Arti?
Merhaba Yaş Zindiya. Büyük piyango için seçildiniz. Ailenizle birlikte Goa'da bedava tatil kazanacaksınız.
Kusura bakmayın. İlgilenmiyorum.
Cep telefonunuzu kapatır mısınız? Lütfen.
Amca.
Evet oğlum.
Babamın telefonuna ulaşamıyorum amca.
Doğru numarayı çevirdin değil mi?
Evet, babamla ilgili hiçbir şeyi unutmam ben. Benim babam en iyisidir. Babamı çok seviyorum. Onu gerçekten çok özlüyorum.
Senin bu saçma tavırlarını görünce karnındaki çocuğun benim olduğundan bile şüphe ediyorum. Ne malum benden olduğu kim bilir hangi serseriden peydahladın? Çizgi film izler misin? Güzel. Sen buraya otur. Otur. Hadi bakalım. Rahatça otur ve izle, tamam mı? Ama dikkat et. Sesi kısık olsun.
Annem uyuduğu için mi?
Evet. Hemen anladın. Sen burada dur, ben hemen dönerim, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.